Evet arkadaşlar, bugün ayıcık oyununu oynayacağız. Ayı köyüne geri dönelim. Arkadaşlar, oyunda kendime yeni karakter yaptım. Karakterim böyle. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kar Vadisi dünyasına geçtik biz arkadaşlar. Yuppi, gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Altınları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar, aha birisi var, onu kurtaracağım. Arkadaşlar, bu oyunda böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Şöyle vuruyorsunuz, böyle zıplıyorsunuz. Biraz çok zor olmuş. Arkadaşlar, evet, öldük. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyoruz. Hadi bay bay.